Arkadaşlar az önce videomuz kapandı bu Tanberk yüzünden.
Ama ben yanlışlıkla gittiydim valla.
Tamam hadi hadi. Arkadaşlar bunu part iki olarak kabul edeceğiz. O yüzden yeni bir tane video açtık kankacığım. Al.
Aldım kankacığım. Dın dın.
Merak etmeyin. Baştan başlamıyoruz videoya. Kartlar hala burada. Hatta burada baban seni nasıl tanımlar bile var.
Evet.
Az önce gördüğünüz gibi. Hadi şarkıyı ver.
Dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Fo! O adam kart yırtılmış.
<laughs> Sen yırttın ki.
Yo çıkarttı sana.
Sen yırttın.
Annenle aynı fikirde olmadığında ne yaparsın?
O nasıl, nasıl bir saçma soru lan? Bir dakika.
<laughs> Vallahi çok saçma.
Annem aynı fikirde. Ya hiçbir şey yapmam, hiçbir tepki vermem. Bu kadar basit ya.
Hayır.
Hiçbir tepkime vermem ki ben.
Ben de vermem ama bir soru soracağım.
Annenle aynı fikirde olmadığında ne yaparsın? Böyle dururum sadece. Dururum oğlum, ne yapacağım başka?
Tamam arkadaşlar, bu soruyu Tanberk bilemedi.
Allah'ım.
O yüzden bir sıfır.
Ya bildim ya, Allah Allah, hileci.
Tanberk sıfır, ben bir olarak devam ediyoruz.
Ne?
Kanka <laughs> ne yapayım?
Yalancı. Allah Allah. Ne yapayım diyor bir de. Lan benim hakkımı yiyor.
<laughs> Kanka bilemedin soruyu.
Hakkımı niye yiyor?
Ay pardon pardon. Ne?
Yiyor.
Tamam ben tamam. Kankaların arasında kavga çıkmaz.
Çıkar. Beş duyudan en çok hangisine güvenirse? En
Arkadaşlar e, oyun fen ödevine döndü şu anda.
fen ödevine döndü. Hadi fen ver.
Evet arkadaşlar oyun fen ödevine döndü. <laughs> Allah aşkına ya. Beş duyundan en çok hangisine güvenirsin? Gözüm. Hadi bakayım.
Yani. Dın dın. Dın dın. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dı dı dı. Dın dın.
Ben seçemiyorum ki.
Dın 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 dın.
Seçemiyorum oğlum. Video, videoyu durdur Allah aşkına. Ha seçtim en sonunda. En son hangi kitabı okudun? Sana ne hissettirdi? Oğlum ben kitap okumuyorum ki.
<laughs> Ben okuyorum.
Ben kitabımı bitirdim ki, kitap bitirdi ki ben ben kitap
O zaman açıkla o zaman. Allah Allah.
Karagöz Hacivat'ı şey bitirdim. Yani güzel şey yaptım yani güzel buldum.
Bence yalan atıyor.
Güzel hissettim kendimi.
Tipe bak tipe.
Lan ver.
<laughs> Hadi.
Al lan kutuyu. Bir dakika reklam yapacağım.
Şarkı söyle.
Arkadaşlar bir dakika reklam yapacağım. Arkadaşlar kutunun içinde altmış dört kart var. E, bu kartlara w w w nokta i b e n nokta com nokta t r'den ulaşabilirsiniz. Haydi konuşalım kutunun ismi. Bundan iki tane var arkadaşlar. Bu yeşil ve turunculu olanı. Bir tane de tek turuncu var arkadaşlar.
Siz de eğer bunlardan almak istiyorsanız e, w w w nokta i ben e, az önce dediğim gibi nokta com nokta tr'den ulaşabilirsiniz. O zaman başlayalım hadi. Devam. Çek bakalım.
Hadi. Dın dın.
Dın dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın.
Kaybet, kaybetmek senin için ne anlamı gelir? Nasıl hissediyorsun kanka?
Dın. Nasıl?
Nasıl hissediyorsun?
Kaybetmek senin için ne anlama geliyor? Neyi kaybedeceğim ki oğlum? Soru hatalı hocam.
Sana mı hatalı?
Evet. Ben neyi kaybedeceğim?
Ya ben bir eşya, eşyanı kaybettiğim bir şey söyle oğlum ya.
Bir dakika, bunu sunucuya soracağım. Arkadaşlar yani kö- kendimi kötü hissederdim. Eskiden oynayacağım kaybediyordum. Bayağı. Kendimi kötü hissederdim. Hadi.
Sıra kimde?
Bendeydi. Çünkü sen bana soru sordun.
Evet doğru.
Oğlum bayağı az kaldı. Tut.
Dının.